Mersin, seni gönülden selamlıyorum Mersin. Ashab-ı Kehf'in, Ashab-ı Kehf'in şehri Mersin. Hazreti Danyal Peygamber'in şehri Mersin. Birliğin, kardeşliğin, hoşgörünün şehri Mersin. Seni bugün bir kez daha yürekten selamlıyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim Mersin'i korusun. Sizin bu güzel şehrinizi, sizin bu güzel şehirdeki kardeşliğinizi Rabbim muhafaza etsin. Rabbim Mersin'in bereketli topraklarına bereket katsın. Çiftçinin alın terine inşallah ecrini versin. Rabbim Mersin'in limanlarında, fabrikalarında, dükkanlarında çalışan tüm kardeşlerimin emeğini daha da bereketlendirsin. Allah muhabbetimizi, uhuvvetimizi, dayanışmamızı daim eylesin. Kardeşlerim, geçen yıl 9 Haziran'da Mersin'e geldik. Mersin'de tamamladığımız 500 milyon yeni rakam, eski rakamla 500 trilyon liralık yatırımların açılışını yaptık. Ondan 2 hafta sonra 20 Haziran'da yine Mersin'e geldik. Mersin Akdeniz oyunlarının açılışını yaptık. Hatırlıyoruz değil mi? 13 Mart'ta bir kez daha Mersin'e geldik. Burada mitingimizi yaptık. Bu alanda. 4 ay sonra bugün bir kez daha Mersin'deyiz. 4 ay sonra bir kez daha Mersin'le kucaklaşıyor, Mersin'le hasret gideriyoruz. Kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olarak son 12 yıl içinde 81 vilayetimizin her birini defalarca ziyaret ettim. Bazı illerimize 10, 15, 20 gittiğim oldu. 12 yıl içinde birkaç il 3 kez gittiğim ildir. Ama diğerleri 5, 10, 15, 20 gittiğim illerdir.
Sadece illere değil, ilçelerimize de ziyaretler yaptım. 81 ilimizi, ilçelerimizi ziyaret ederken 12 yıl içinde 100'e yakın ülkeye gittim. Kardeşlerim, bazılarına defalarca gittim. Toplam 300'ün üzerinde resmi ziyaret yaptım. Oralarda resmi temaslarda bulundum. Bütün bu seyahatlerle birlikte Türkiye'yi büyütmek için, Türkiye'yi güçlendirmek için, öncü bir ülke yapmak için gece gündüz çalıştık. Allah'a hamdolsun 12 yılın her bir gününü, her bir saatini ülkeme, milletime, bayrağıma hizmete adadım. Benimle birlikte arkadaşlarım da aynısını yaptılar. Genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, teşkilatımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hiç durmadan çalıştılar. Şimdi ben burada Mersin'de bütün Mersinli kardeşlerime çok samimi bir soru sormak istiyorum. Muhalefet partilerinin genel başkanlarını acaba Mersin'de kaç kez gördünüz? Acaba buraya kaç kez geldiler? Çok mu işleri vardı? Şurada doğuda Adana'ya, Hatay'a, Gaziantep'e, Şanlıurfa'ya, batıda Antalya'ya, Muğla'ya, Aydın'a, Isparta'ya, Burdur'a acaba kaç kez gittiler? Onlar bizim kadar yoğun değil. Onların sırtında bizim gibi yumurta küfesi yok. Onların yoğun yurt dışı seyahatleri yok. Onların icraat üretmek, hizmet üretmek gibi bir dertleri yok. Buna rağmen Allah aşkına Mersin'e kaç kez geldiler? Kaç kez sizinle muhabbet ettiler? Derdinizi kaç kez paylaştılar? Kardeşlerim, biz farklıyız. Her zaman farklı olduk. Biz bu yola milletimizle çıktık. Bu yolda milletimizle yürüdük. Halen de milletimizle yürüyoruz. Bakın şurada 10 Ağustos'a sadece 16 gün kaldı. CHP'nin genel müdürü ilçe ziyaretleriyle işi idare etmeye çalışıyor. MHP Genel Başkanı hiç ortalıkta yok. MHP Genel Başkanı stüdyolarda kaset doldurmakla meşgul. Miting yapmıyorlar. Halkın içine çıkmıyorlar. Millette kucaklaşmıyorlar. Niye biliyor musunuz? İnanın milletin içine çıkacak yüzleri yok.
Ne yaptılar? Kendilerine dayatılan bir adayı ortak aday diye sahaya sürdüler. Tabanları buna itiraz edince gayet kaba bir şekilde Kılıçdaroğlu ne dedi? Tıpış tıpış sandığa gidip oy vereceksiniz dedi. Ben şimdi Mersin'de CHP'ye gönül vermiş kardeşlerime samimi bir soru soruyorum. CHP'nin kendi içinden çıkaracağı bir adayı yok muydu? 91 yaşında olduğunu iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri içinden, teşkilatı içinden bir aday bulamadı mı? Şöyle müsaade ederseniz ben şu ceketi çıkarabilir miyim? Biz sizlerle gurur duyuyoruz. CHP Genel Müdürü aylarca Bahçeli ile beraber Cumhurbaşkanı adayının sıfatlarını saydılar. Dürüst olacak dediler. Yalan söylemeyecek dediler. Sicili temiz olacak dediler. Hırsızlık yapmamış olacak dediler. Kardeşlerim, belli ki bu sıfatları haiz bir adayı kendi içlerinden bulamadılar. Kendisi de dahil. Bahçeli de Kılıçdaroğlu da. Madem bu sıfatlara haizsiniz siz niye aday olmadınız? Öyle mi? Neden? Gittiler bir monşer ithal ettiler. Buradan Mersin'de MHP'ye gönül vermiş kardeşlerime sesleniyorum. Ey MHP'li kardeşim, ne diyor bu adayınız? Diyor ki ben hiçbir partinin mensubu değilim. Buna inanıyor musunuz? Dünyada böyle bir siyasi arena içinde ben herhangi bir siyasi partinin mensubu değilim demek bir defa siyasete saygısızlıktır. Siyaset nedir? İnsan yönetme sanatıdır. Sen Çankaya'ya çıkacaksın, Cumhurbaşkanı olabilirsen olacaksın ama ne diyorsun? Benim hiçbir